Bir Tık Kavram'dan herkese merhaba. Uzaktan eğitim ve çevrim içi öğrenme alanındaki kavramları güncel çalışmalarla ele alacağımız bu programda haftanın kavramı lurking. Lurking kavramı çevrimiçi öğrenme ortamlarında sessiz kalma ve gizlenme anlamı taşımaktadır. Kelimenin kökeni etimolojik sözlüğe göre gizlice saklanmak, pusuda beklemek anlamına gelen lurken'dan geliyor. Çevrimiçi ortamda gizlenen kişilere ise lurker adı veriliyor. Peki nedir bu gizlenme olayı? Nasıl değerlendiriliyor? Lurker'ları lurker yapan şey ne? Öğrenenler açısından lurker konumda olmak nasıl bir anlam taşıyor? Hadi gelin tüm bu sorulara yakından bakalım. Çevrimiçi ortamlarda lurking yani gizlenme oranlarının oldukça değişken olduğunu görüyoruz. Örneğin bazı gruplarda lurker'ların oranı %99 iken bazı gruplarda hiç lurker olmadığı belirtilebiliyor. Ancak Nielsen kuralı adı verilen 90-9-1 kuralı yaklaşımına göre çevrim içi ortamlarda lurker'ların oranı %90. Bu kişiler ya hiç katkıda bulunmayan ya da az katkı sağlayan kişilerden oluşuyor. Kullanıcıların %9'u ise belirli ölçüde katkıda bulunanlar, diğer %1'lik kesim ise yoğunlukla süreçte aktif olarak katılım sağlayanlardan oluşuyor. Araştırmalar bireyin topluluk hakkında daha çok bilgi ihtiyacı duyması, katılıma gerek duymaması, teknolojik arayüzün kullanılabilirliğinden kaynaklı problemler, grup dinamiği, etkileşim şekli, psikolojik faktörler gibi çeşitli içsel ve dışsal faktörlerden dolayı bireylerin aktif katılımda bulunmamayı tercih ettiklerini gösteriyor. Lurking yani gizlenme eğiliminin genellikle çevrimiçi ortamlarda istenmeyen, giderilmesi gereken bir problem durumu olarak değerlendirildiğini görüyoruz. Yeni yaklaşımlar ise bu değerlendirmeyi öğrenen odağından uzakta geleneksel bir yorumlama biçimi olarak görüyor. İşte bu bağlamı kullanan ve geçtiğimiz günlerde lurking konusunu ele alan bir çalışmaya dönelim yüzümüzü. Jamie Hoffman, Patrick Blessinger editörlüğünde yayımlanan kitabın Three Lenses on Lurking, Making Sense of Digital Silence bölümünün yazarları Caroline Kuhn, Leo Heumann, Suzan Köseoğlu ve Aras Bozkurt. Lurking, isteksiz bir katılım biçimi mi yoksa daha iyi öğrenebilmek için kendi alanını açma ve koruma çabası mı?
Bu bağlamda evet, kimi yaklaşımlara göre lurking eylemi bilişsel olarak öğrenmeye engel değil ve çevrim içi ortam sağladığı esneklikler bakımından bu durumu daha doğal hale getiriyor. Böylece dijital alanın doğasına, insanlara, motivasyonlara ve dünya görüşlerine göre sessizlik deneyimi geniş bir yelpaze izliyor. Çalışmada gizlenme deneyimi üç farklı bakış açısıyla ele alınıyor. Bunlardan biri sürecin zorlayıcılığından, meşakkatinden kaynaklı sessizlikler. Bu durumun nedeni öğrenenin dijital performansa dair göstergeleri bilmiyor oluşu, kendi öğrenmesine ilişkin zorluklarla mücadelesi ya da kişisel özelliklerinden kaynaklı utangaçlık ve yetersizlik hisleri olabilir. Çalışmada imposter sendromu olarak ifade edilen katılımcılardan birinin ifadesiyle bu topluluğa uygun, katkı sağlayacak değerli bir paylaşımım var mı bilmiyorum. Temel düşüncesinin zorlayıcılığı kendini gösteriyor. Bir diğer bakış açısı ise sıradan bir gizlenme olarak öğrenenin kendinden kaynaklanan bir duruş. İçe dönük insanların örnek olarak verildiği bu kısımda her zaman aktif olamaz, görünür katılımlar sergileyemeyiz. Ama bu orada olmadığımızı göstermez. Kısacası katılım bağlamsaldır, kişiden kişiye değişen anlamlar taşır. Son bakış açısı ise politik bir gizlenme türü, direnç gösteren. Makalede bu durum sosyal yapı ve ilişkilere bağlanan bir bakış açısı taşıyor. Böylece dirençli seslerin nedenlerini anlamaya çağırıyor. Sonuç cümlesindeki şu ifade ayrıca dikkate değer. Pedagojik merceğimizi ne şekilde değiştirirsek değiştirelim, gizlenen davranışlar dikkat gerektirir. İster geçerli bir öğrenme ifadesi, ister bir sıkıntı belirtisi veya bir protesto eylemi olsun, varsayımlarımıza eleştirel bir bakış açısı getirmeye ve görünür olana ayrıcalık tanımanın öğrenenleri nasıl kısıtlayıp dışlayabileceği hakkında derinlemesine düşünmeye ihtiyaç var gibi görünüyor. Böylece katılım algısına ve sessizliğe yönelik bağlamsal, eleştirel dijital bir yaklaşıma davet ederek sonlanıyor sözler. Peki ya sen nasıl bir gizlenensin?